Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Start 3 programında KDV raporu nasıl alınır? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Fatura modülü altında satış listeleri altında KDV raporuna tıklıyoruz. KDV rapor ekranımız geldi. Bu ekranda sol tarafta tarih aralığını belirleyebiliriz. Buradan hangi dönemi almak istiyorsak seçebiliriz. Listeleme bölümünde ise hangi faturanın KDV'sini almak istiyorsak bu alandan seçebiliriz. KDV oranı alanında ise 0 ile 18 arasında bir değer veriyoruz. 0 ile 18'i KDV'leri alacak. Bu aralık arasında herhangi bir KDV'li satış ya da alım yapıldıysa alabileceksiniz. Bu sağ taraf, sol tarafta seçtiklerimiz. Üst taraftan tablo, ekran alabilirsiniz. Yazdırabilirsiniz raporlarınızı. Excel, HTML ya da PDF dosyası olarak da alabilirsiniz seçtiğiniz zaman. Tamam'a tıklıyoruz. Tamam'a tıkladığımız zaman yıl içerisindeki KDV raporumuzu görüntüleyebiliyoruz. KDV raporu bu şekilde alınır.